Ama
Da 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 dan. Kimler varmış kimler? Evet.
Bunlar, bunlar iyi oluyor ha.
öbürsünde Ice yazıyordu.
Evet. Evet, Korkmaz ailesi Fulya Funda. Bir geçin bakalım karşıma. Sizleri paparaziler yine alışverişte yakalamış. Söyleyin bakalım, niye alışverişe geldiniz?
Evde yemek yok.
<laughs> Evde yemek yokmuş.
Niye böyle her insanın ihtiyacı olur demek ki onun için geldi değil mi?
<laughs> Aynen. Benim kızlarımın canı sıkıldı değil mi?
Anne bak.
İki haftadır alışverişe gelmiyorlar. Ben de gezmeye getirdim.
Bakın arkadaşlar.
Türk çorbası.
Mercimek çorbası iki var ya.
Mercimek mi?
Listen soup.
Evet.
Hmm, Linsensuppe yazıyor. Evet, mercimek çorbası. Yok yok, mantar. Ne ararsanız şöyle göstereyim.
Ben bunu aslında ağzına
Sizlere birazdan da indirimde olan şeyleri ben gösteriyorum diye alıyoruz anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Hala uzaktan olduğum için okuyamadım. Etmet vardır. Yanlış anlamayın. Sadece şöyle göstermek istedim.
Evet.
Evet. Benim kızlar merak ediyorlar arkadaşlar. Ördekler. Ne var orada? Ördek var.
Ördek varmış. Ördek, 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 ördek.
Erkek de var.
Aa, hep ördekler.
Bu da ördek.
Aynen. Erkek mi? Nereden biliyorsun erkek olduğunu?
Melih abime göstermeyelim yoksa üzülür.
Ha, evet. Üzülür Melih abin değil mi? Ördeği kesip dondurucuya koymuşlar diye üzülür annem.
Ama biz yemiyoruz ki. Tek bak.
Biz yemiyoruz annem, evet.
En çok, en çok bu
Ne o en çok? Göster bakalım.
tavşan.
Tavşan mı? Ay garibim ya. Bırak.
Pamuk aklıma geldi. Benim tavsiye
Değil mi annem? Benim kızlarım duyunca bile asla yemezler.
Evet.
Sevdiği hayvanları değil mi?
Yemedim zaten.
Hadi gelin bakalım.
Buradan ne söylemiyor arkadaşlar bak. Kim ne alırsa alsın. Biz buradan bir şey almıyor. Et, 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 et olarak almıyor.
Belki duyulmuyor olabilir, çok uzaktasın. Eşim diyor ki kim ne alırsa alsın, kim ne yerse yesin.
Et olarak kimse almıyor.
Bizi şey yapmıyor diyor.
Biz yemiyoruz.
Ben şöyle dağıldı yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar. Bugün Kaufland'da şöyle göstereyim. Markalı şey pizzalar bir euro elli dokuz sente. İhtiyacınız varsa almak isteyenler, biz şöyle balıklı olanlardan aldık. Balıklı peynirli.
Evet. Biz sadece ton fish alıyoruz buradan.
Yo var ya, videoya çıkmak için önüme geriliyor resmen ya.
Balık alıyoruz. Başka bir şey almıyoruz.
Aynen. Şöyle alışverişimizi yaptık. Dediğim gibi iki haftadır kızlar dışarı çıkmıyordu. Hem canları sıkıldı. Hem de eksiklerimizi almaya geldik. Mantar varmış şöyle. Esmer mantar. Onu da aldık.
He bir de ucuz Milka çikolata var. İstiyorsanız al.
He evet, bir de Milkalar var arkadaşlar. altmış dokuz sente. Ondan sonra evet, almasaydın onları öbürkten aldık ya.
Paketler gitti küçülüyor ha. Yakın bu da olacak paket yakında. Al.
Google.
Hadi bakalım. Bir şeyler varsa indirimde daha çekebilirim sizlere.
Evet.
Hadi gidelim gidelim abi.
Hadi gidelim gali.
Şampuanlara bakalım az sonra.
Tamam bakalım hadi. Evet arkadaşlar, bebekli anneler için bir de müjde verelim. Bakın şöyle Pampers'larda da indirim varmış. Küçük bebeği olanlar, ihtiyacı olanlar şöyle on dokuz doksan dokuza fiyatları. İhtiyacınız varsa kaçırmayın derim. Dur bakalım anneciğim.
Bakın yirmi euroya
Türkiye'de çok şikayet ediyorlar bunun pahalı olduğundan dolayı.
Evet, Türkiye'de çok pahalı olduğunu hep şikayetler geliyor. Burada da şöyle fiyatlara bakın, en marka. Bunun üzerine başka bir marka yok arkadaşlar. Zaten bir numara.
dört numaradan doksan altı tanesi yirmi euro.
Evet, doksan altı tane Pampers yirmi euroya.
Evet. doksan altı yirmi euro.
Şöyle gördüğünüz gibi. Küçük bebeği olanlar, Pampers ihtiyacı olanlar Kaufland'dan bulabilirler.
Bir euro.
Şu Kaufland var ya bir beni <laughs> sanki çalışanı gibi her gün şey yapıyorum.
Bak şu işte üç numara altı on kilo yüz yirmi sekizlik yirmi euro yani.
Evet.
Hakkın geç adamın dedi kaç para ya vallahi.
Bize de ıslak mendil lazımdı. Aldınız mı?
Almıştık anne, evde var zaten.
Yok annem, sonuncuyu açtım ben.
Hı.
Çok kullanıyorsunuz annem. Sağa solu siliyorsunuz kuşlara derken.
Ben açtım onu daha dün.
Bir de mama göster bence.
Tamam, mamaları da göstereyim hadi. Evet arkadaşlar, Türkiye'deki takipçilerimiz için bizlere çok soruyorlar. Bebek mamalarını, pempaslarını çekin diye. Az önce pempasları çektim. Şimdi de mamaları göstereyim. Ama mamalarda indirim yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Kırmızı etiket olursa indirimde. Böyle normal. Aptamil. Şu Aptamilleri biz çok alırdık arkadaşlar.
Ama arkadaş bir değil mi? Hiçbir faydası olmuyor. Mama kurtarıyor.
Evet.
Vallahi kurtarıyor bak.
Şöyle on beş doksan beş. Yukarıda Aptamil var. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Onun fiyatı da şöyle. Kolum kısa olunca.
Bak arkadaş çekiyorsun daha rahat görürsün değil mi?
Vallahi hem bir de boy kısa geliyor.
Bakın bak bunun bile bunun bile piresi varmış. beş euro. Bu da büyütüyor, o da büyütüyor. Çok arka arasında.
Aynen evet.
Yıkanma.
Aynen.
Anneciğim.
Bize zamanında hep Aptamil alın dediler. Biz bütün paraları buna gömdük arkadaşlar.
Para yokken ona gömdük öyle hakikaten.
Bak.
Aynen. Ne aldın?
Küçücük.
Ha evet. Nerede küçük şey varsa buluyorsun kız.
Bizim bizim bulaşığa yeter anca bu bitti.
Kendin gibi.
Çekileyim anne çeksin çekileyim.
Hadi çekelim bakalım. Aynı zamanda bu tarafta şöyle dört aydan itibaren yedirebildiğiniz mamalar var. Kaşık mamaları. Şöyle. Yani fiyatları gördüğünüz gibi bunların uygun arkadaşlar.
Stabil ya stabil.
Aynen şöyle. Bakın doksan beşe bile var. doksan beş kuruşa. O yüzden seçim.
Aşağı bak. Bak alette bak hoca Angebote bak bir yola.
Arkadaşlar hep soruyorsunuz eşinizin boyu niye uzun diye. Almanya'nın mamaları sağ olsun, eşim çok mama yemiş.
Yapma ya.
<laughs>
Oh tabii tabii. Sen de az az palavra diyorsun bak şu bak. Aleti çek aleti hocası bak.
Evet şöyle göstereyim. Benim gibi Türkiye'de mama yiyemeyenler küçük kalmış.
Ha tabii tabii tabii. Arkadaşlar bakın.
<laughs> Güldürdün beni ya.
Çocuğun, çocuğun gaz problemi varsa, bebeğin gaz problemi varsa bunu kullanın bak. Milchzucker. En güzeli bu.
Şöyle bir maşallah deyin de bir doksan altı boy. Maşallah tü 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 tü. Rabbim nazarlardan saklasın.
Dört çocuk, dört çocuk büyüttük biliyoruz bir şeyler.
Evet şöyle hadi bakalım. Kafanızı döndürürsem kusura bakmayın. Elimde gimbal olmadığı için telefonla anca bu kadar oluyor.
İyi yapayım yapayım. Aman aman aman. Elleme ya.
Eşim de iki kere vurdu koluma, gördünüz. <laughs> Tamam sen git. Evet teyzeleri. Güneşten de bir şey görünüyor mu bilmiyorum ama. Fulyafında acıktılar. Hemen krosan aldık şöyle çikolatalı. Bu arada dışarıda olduğum için mümkün oldukça yavaş konuşmaya çalışıyorum. Ne oldu?
Yoruldum ya.
Yoruldun mu? He, işte yorulmayınca ekmek yok maalesef. Değil mi annem?
Hı hı.
Anca yorulacak ki karnın doyacak. Hadi bakalım kızlarım afiyetle yesinler. Mendilin var mı yanında? Tamam ben çantadan çıkarıveririm şimdi. Hadi afiyet olsun annem. Evet teyzeleri, Fulyaf'ın bugün tessiz kiklere, kıyafet yerlerine girebiliyorlar. Sorduk kapıda, çok iyi oldu. Çocuklarım girememişti.
Sonra çok sonra çok çok bir şey gördüm anne.
Aldın mı sepet annem? Biraz geç annem.
Oyuncak tarafına kaldırmışlar galiba.
Öyle mi?
Çok morali bozuldu.
Ben hep geliyordum yalnız ama yalnız da tadı olmuyor. Kızlar giremeyince.
Çok tatlı değil mi?
Hmm, evet. Hadi bakalım.
Ama biz böyle bir kumbara bulduk şuralarda.
Kızların bir şey almasa bile gözü gönlü açılıyor değil mi?
Evet, iki tane anahtarı var bak.
Hmm, evet. Her şey var.
Aa, çok tatlı.
Ne oldu yine? Senin için her şey tatlı maşallah. Evet arkadaşlar. Benim kızlara bayağı bir şeyler buldu kendilerine. Ben de şöyle ne var ne yok bir bakayım dedim. Ben nedense hep elim boş giderim. Herkes bulur, ben bulamam. Benim huyum böyle.
Ama bunlar dört oluyor ama bunlar daha güzel.
Bakın sesleri geliyor arkadan. <laughs> Şöyle hırkalar var. Tam mevsimi, hava soğuk olduğu için. Buldunuz mu annem bir şeyler?
Evet ama dört oluyor.
Neymiş o?
Çoraplar böyle var ve bir de böyle var.
Fazla beyaz olmasın annem. Demek ki güzeldin ama.
Deminkisi o öbüksü olan mı?
Evet.
O da beyazdı.
Hadi getirin onu. Evet teyzeleri. Biz şimdi ne yaptık? Bir de Poco'ya geldik. Benim kızlarım üç hafta sonra dükkanlara girebiliyorsa durmak yok. Dükkan dükkan gezeceğiz bugün, değil mi?
Allah.
Ne yapacağız bugün?
Çok güzelmiş baba.
Eve gitmek yok.
Kokuya geldik.
Eve anca yatmaya gideceğiz.
Evet.
Para, parayı şey yapacağız.
Benim kızlarımı bu hale düşürenler utansın, değil mi?
Para, parayı kabul edeceğiz.
Bugün parayı gömeceğiz.
<laughs> Parayı gömeceğiz. Hadi bakalım neler var neler yok içeride. Bakalım değil mi? Bulmuşken bu fırsatı kaçırmayalım.
Şla.
Benim kızlar onca halının içinden arkadaşlar bunu seçtiler ama o kadar yumuşak ki değil mi?
Tavşan gibi aynı ya.
Aynen ya.
Tavşan şey yazıyor.
<laughs> Bir sürü seçim var ama.
Simsiyah.
Aynen.
Leopar. Siyah leopar gibi.
Hı, çok güzel.
Kızlar böyle pembeye gider, kırmızıya gider.
Ben çok sevdim.
Benimkiler de işleri kararmış bugün.
Polyester mi kız?
O ne?
Polyester.
Pembesi de var.
elli,
Pembe de aynısı mı pembe de?
Pembesi.
elli banknot.
Of. Çok güzel.
Hmm, pembe de var, gri de var.
Bu da kaç para? Aynı para.
Var da var almak isteyene.
Çok güzel mi?
İnsan.
Evet arkadaşlar, ben kendime şöyle dürümlük yufka yapmak için bir şey arıyorum ama bulamadım. Şöyle krep şeyi varmış. O da göründüğü gibi küçük geldi gözüme. Bakın şöyle büyüklüğü hatta. Biraz daha büyüğü olsaydı çocuklar dürümlük yufkayı çok seviyorlar ama maalesef aradığımı bulamadım. Şöyle şeyler var. Pomes tenceresi. Pomes tenceresi değil mi onlar?
Evet. Bak en büyüğü burada.
Pomes tenceresi. Göster bakalım en büyüğünü. Ben çevirmeden. <laughs> E işte, ama şey çok şey yapıyor ha. Normal bir kişiye göre. Fiyatı da uygundur onun.
Yarım kişi, bir kişi olur mu? <laughs> on yedi euro ya.
<laughs> on yedi euro. Ne yapıyorsun annem? Arkaya gitmen lazım annem. Arkaya.
Birinci.
Evet şöyle süpürgeler. Dediğim gibi asıl onun için gelmiştim ama bulamadım. Nasip değilmiş. Varsa bildiğiniz yer bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şey yufka yapmak için. Dürümlük yufkalık. Şöyle güzel bir ayarlanabilir şey istiyorum.
Anne bu daha güzel.
Bakalım nereden çıkacak nasibim.
Süpürge ihtiyacımız yok annem bizim.
Ama çok güzel bu.
Evet arkadaşlar, bakın ne gördüm, sizlere de şöyle göstereyim dedim. Hatta eşim şuradakini aldı, bakmak için inceliyor. Şöyle fiyatları kaç paradan düşmüş onun fiyatı?
yetmiş oradan kırk oraya.
yetmiş eurodan gördüğünüz gibi kırk euroya düşmüş. Bakın şöyle altlı üstlü. İçinde de şeyi var. Süzgeçli çay koymak için eğer ihtiyacınız varsa.
Süzgeç de var, evet. kırk euro işte.
Evet, Şifir marka diyor değil mi?
Evet.
Şöyle kartonları da burada bakın. Şöyle yakından göstereyim de. Almak isterseniz fiyatı da bu fiyatmış arkadaşlar.
kırk euro Poco'da.
kırk euroya. Ben de düşünüyorum acaba alsam mı diye. Fena da değil ama.
Tabii ki sana kalmış.
Değil mi? Şöyle bir şeye ihtiyacınız varsa yakından göstereyim kırk euroya. Buyurun gelin. Evet arkadaşlar. Nihayet evimize gelebildik değil mi?
Evet.
Akşam oldu. Dediğim gibi bugün günümüzü sabahtan akşama gezmeye ayırdık.
Saat dördü sekize geçiyoruz. on ikide mi ne çıktık biz dışarı?
Ya vay anam vay. Saat kaçta çıktık değil mi?
Evet.
Evet, Meleğime bugün. <laughs> Meleğim testsiz şeysiz aşısı olmadığı için dükkanlara giremiyordu.
Maalesef.
Pantolon aldım geldim. Meleğim çoraplar senin değil, merak etme.
O kadar cili bir
<laughs> Aynen.
Benim olsa ya.
olsun ki hemen kapacağım böyle.
Pembeleri görünce bir tuhaf oldu ama annem bana ne almış diye. Yok yok.
Çok güzel.
Ben ben görüyorum.
Ben yolumdan şaşırmam. Kızlarım gördüğünüz gibi çorap aldı teyzeleri.
Kendimi seçtik bu sefer.
Meleğim pantolonları iki renk aldım. Beğenecek mi bilmiyorum renklerini.
İnşallah ben
Sığmazsa gene değiştiririz.
Evet. Sığmazsa geri getirin dediler. Bir tane böyle bir renk.
Ben anlarım hemen. Ben anlarım hemen.
Bir aç.
Şeyine baktım ya numarana giderken.
Yani
Zaten normalde de zayıfladın
Hele bir aç abi ya.
ay kilo yani şimdi biraz zayıfladım tabii.
ya. Evet zayıfladın aynen.
Güzel.
Hava atma zaten diye ne atıyorsun?
Şey Melim kemer takarsın olmazsa. Bir tanesi böyle bir renk, birisi de altta.
Evet.
Şunu da şey yap bakalım.
Siyah mı bu?
Bunu ben bir
Hem de böyle şey ne diyorlar ona? Uzayanlardan.
Streç yapmak streç.
He.
jimnastik.
Jimnastik mi?
Ha,
Ee,
Funda.
jimnastik spora gidiyorum lan.
şey jimnastik diyorum şey.
Güzelmiş bu. Beğendim beğendim.
Öbürkünü beğenmedin bu rengini.
O, onu da beğendim, onu beğendim ben.
Evet, iki tane şöyle farklı.
Ellerimi kaldırmışım.
Zaten benim çocuklar kolay kolay bir şey beğenmiyor. Şey yok. Yani her şeyi beğeniyor yani.
Aynen.
Ben
Güzelmiş ben.
Hadi bakalım. Üzerinde eskisin.
bak şöyle.
Sağ ol.
Arkada da eşim sağ olsun hemen karnımız acıktı. Pizzaları koyuyor fırına.
Anne bu ne böyle çizgileri ne?
Modası öyle annem bunun.
Siyah çizgiler.
Güzel görünüyor, güzel güzel.
Oo, Ahmet'e modalı şey almış.
Evet.
Ha, ben onu fark etmedim ha.
<laughs> Aynen. Hadi bakalım.
Anne bir dakika.
Efendim anne.
Gel bir dakika.
Bu kızlar hiç derdi bitmiyor gördüğünüz gibi ya.
Bir dakika şunu bir çekeyim.
Hep, hep şey var. Bakın şimdi ne oldu?
Aynen.
Nasıl oldu? Bence çok güzel oldu.
Ben, bence olmadı ya.
Abim de ben
Tö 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 tö. Benim oğlum huy mu değiştirdi? Hemen sözün geri al.
ne güzel ne güzel.
Ya ayıp.
Hmm, bak ne güzel.
Bak abinle hemen şey yiyeceksin ha.
Ayıp ayıp.
Ay ay.
Hay bakalım se- senin sırtında eskisin, senin de ayağında eskisin ikinizin.
İnşallah inşallah.
İnşallah. Biz videomuzu burada sonlandıralım.
Evet.
Karnımız da acıktı.
Semih yap şey istiyor musun? Soğan istiyor mu?
Maşallah Meleğime de akşam güneşi bir vuruyor ki.
Melih abi soğan istiyor mu?
Yok soğansız yer o.
Al, aman soğan yeme.
Soğansız ben
Hadi videomuzu burada sonlandıralım.
Alışırsın bir de.
Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
görüşürüz.
Allah'a emanet olun.